Bu sınav ölümcül bir matematik sınavıydı. Yanlış cevap vermeye cesaret edenin sonu ölüm oluyordu. Gece tam 12'de sınıfta sadece bir öğrenci kalmıştı. Ama o da rahatlamaya cesaret edemiyordu. Çünkü ya fazla düşünürse ya da yanlış yaparsa sınav gözetmeni onu da diğerleri gibi yok edecekti. Son bir dakika kalmıştı ama öğrenci hala son soruya takılıp kalmıştı. Çaresizlik içinde debelenirken gözetmen soğuk, delici bakışlarla ona yöneldi. Bu bakış sıradaki hedefin kim olduğunu açıkça belli ediyordu. Panikle elindeki kağıda hızlıca işlem karalamaya başladı. Ama gözetmen kasap önlüğüne benzeyen derisiyle ağır adımlarla yaklaşırken öğrenci kurşunu kırdı. Kalem ucu yoktu ve cevabı yazamıyordu. Çıldıracak gibi oldu. Doğru cevabı bulmuştu ama yazacak aracı yoktu. O sırada gözetmen elini kaldırdı, bitirmek üzereydi. Öğrenci bir anda akıl almaz bir şey yaptı. Kalemi avucuna sapladı ve kendi kanıyla cevabı yazmaya başladı. Ortalık sessizliğe gömüldü. Gözetmen hiçbir şey söylemeden sadece gözlerini dikip baktı. Öğrenci hata yaptığını sandı ama birkaç saniye sonra gözetmen yavaşça geri çekildi. Derin bir nefes alan öğrenci küçük sırt çantasını kaptı, kasaba meydan okurcasına baktı ve sınıftan çıktı. Ama kapının ardında gördüğü manzara onu şok etti. Çünkü önünde başka bir sınav daha vardı.